Gazeteciliğin sorunlarını ve geleceğini konuştuk. İnşallah her şey hem sizin açınızdan hem okuyucular açısından çok daha keyifli olur demek istiyorum ben. Tekrar kutlu olsun, nice yıllara dilemek istiyorum. Yüz felcimiz var maalesef. Dediğim gibi birkaç dalı var yüze giden. O birkaç daldan bir kısmı hasarlanmış. Bu vesileyle beklediğimiz birkaç faktör vardı. Onları geride bıraktık. Muhtemelen bu hafta içinde Asiye'ye bir yüz siniri için bir yama ameliyatı planlıyoruz. Çok küçük bir ameliyat değil elbette. Sonuçta amacımız daha sonraki zamanlarda dudağını kullanabilmesi. Önemli bir şey. Görüntü olarak yemek yerken keza onu sıkıntıya sokar. Bu anlamda tabii çok küçük bir ameliyat değil. Sadece sinir ameliyatı değil ama bekleyen başka ameliyatları da var. Bu sinir ameliyatı 5-6 ayı bulur. Ama sonraki süreçlerde de dediğimiz gibi saçlı derisini daha doğal bir görüntü elde etmek için uğraşacağız. Bir balon ameliyatı vardı biliyorsunuz. O da kendi içinde birkaç ayı bulacak. Dediğimiz gibi yaklaşık bir yılı muhtemelen sonucu tam olarak almak için bir yıllık bir sürecimiz bizi bekliyor.